Hani to be olarak açıkladığımız ifade. Ben onu hep bir güneşe, gökkuşağına benzetmedim mi? E, o zaman ben <laughs> eminim ki siz başka gökkuşağı hikayeleri duymuşsunuzdur. Bir de benimkini dinleyin. Benim ninem anlatmıştı dörtlü beşli yaşlardayken. Demişti ki gökkuşağının dibinde iki küp altın var. Her ne zaman yağmur yağarsa, güneş açtığı ya da parladığı zaman işte o zaman renkler oluşur. İşte ben çocuk aklı şey diye düşündüm o zaman. Aa, ne kadar güzel, gökkuşağının dibinde iki küp altın mı varmış? Ben büyüyünce gökkuşağının dibindeki altın küplerini bulacağım. Onu koruyan cinleri de yeneceğim ve hiç bitmeyen bir altın küpüm olacak. Sonra <laughs> kısa bir zaman sonra Ankara'ya döndük. Ankara'ya döndükten sonra benim evden kaçma olaylarım başladı. Ne zaman yağmur yağsa ben evden kaçmaya başladım. Başıma gelmedik de iş kalmadı. Sele kapıldım, yağmurda ıslandım, hastalandım. <laughs> Bir süre hastanede kalmam gerekti. Üstüm başım defalarca çamurlu bir şekilde eve döndüm. Hiç kimseye açıklama yapamıyordum ki. Kimseye ben altın küpünü aramaya gidiyorum diyemiyordum. Bu olaylardan sıkılan babam bir müddet sonra pencerelere demirler, kapıya da ekstra kilitler yapmaya başladı. Sonra işte o dönemdir bizim evimize gelen kristal avize. Sizi bilmiyorum ama ben yetmiş kuşağıyım. yetmiş kuşağının en büyük özelliği kristal avizeler ve siyah beyaz televizyon antenleri. Belki <laughs> belki Şaban filmlerinde de görmüşsünüzdür. Eski filmleri izliyorsanız benim en zevk aldığım bölümlerden bir tanesi. O dönemlerde siyah beyaz televizyonlar çok önemli şeylerdi. seksen kuşağı vitrin kuşağıdır. doksanlar teknolojinin yavaş yavaş Türkiye'ye geldiği, iki binler ise tablet kuşağıdır. O dönemki bebekler totolarında kocaman primalarıyla, <laughs> akıllı tabletlerle, akıllı telefonlarla büyüdü. Biz teknolojiyle tanışırken onlar tabletlerle büyüyorlardı. İşte babam avizeyi o dönemde getirip eve taktıktan sonra lambayı bir açtı. Benim hayal gücüm de devreye girdi. Neden? Lambayı açınca rengarenk. Şey diye düşündüm, ben evden çıkamıyorum ya, altın küpü demek ki bizim evimize geldi. Ertesi gün anne komşuya, baba da işe girince sandalye, tabure, yastık çıktım avizenin tepesine. Eh, başıma gelmedik de iş kalmadı diyeceksiniz. Niye? Benim için cin çarpar, elektrik çarpar, hiç fark eden bir şey yok. Parmağımı sokmadığım delik bırakmadım. İşte o dönemdir benim tahtalardan üç beş tanesini yakmam. Her akşam avizeyi tamir etmekten yorulan babam beni takip etmeye başlayınca olayların rengi değişti. Niye diyeceksiniz? Ben altın <laughs> küpü çalışmasın derken beş kardeşle tanıştım. Ondan sonra avizeyle kesişmeye devam ettik. Ne zamana kadar? Lise bir fizik dersine kadar. Lise birde matematik fen öğrencilerinin her birinin hatırlayacağı bir konudur aslında bu. Hocamız geldi ve dedi ki, çocuklar gökkuşağının hikayesini biliyor musunuz? Bilmez miyim? Elimi kaldırdım, kırk beş dakika boyunca defalarca bizim evin önündeki çınar ağacına kadar anlattım. Ya sonra?
Hoca dedi ki otur çocuğum, yanlış biliyorsun. Ve eline birkaç tane kalem aldı ve dedi ki tek bir tane renk var. Biz bunun önüne bir prizma yerleştiriyoruz. O da bize diğer renkleri oluşturuyor. İşte o zaman hoca farkına varmadan aslında benim beynimin içinde kocaman bir balon patlattı. Nasıl ya? Renk diye bir şey yok muymuş? Yani mavi mavi değilmiş, yeşil yeşil değilmiş, kırmızı kırmızı değilmiş. Lilanın olmadığı, turkuazın olmadığı bir dünya düşünebiliyor musunuz? Aynı şeyi ben size yapacağım şimdi. Yıllar boyunca size tense adı altında simple present, present perfect, simple past, past perfect sıkılmaya başladınız mı? Ya da bunların continuous'ları simple present continuous, present perfect continuous, simple past continuous, past perfect continuous, hatta yetmedi future perfect, future perfect continuous adında tensler anlatıldı. Peki ben size desem ki aslında bunlardan hiçbiri yok. Tek bir tane fiil var. To be olarak açıkladığımız ifade. Biz bunun önüne bir prizma yerleştiriyoruz. E, <laughs> bu prizma bize aslında tense adındaki neleri oluşturuyor? Zamanları oluşturuyor.